Selamünaleyküm arkadaşlar, herkese hayırlı günler. Bildiğiniz üzere bir deneme tarlası yapacağız demiştik. Yeni katılanlar için de bir bilgilendirme vereyim hemen kısadan. Ben Sinan Karagöz. Tarım ve hayvancılıkla uğraşıyorum. Aynı zamanda da gübre üretimiyle uğraşmaktayım. Öncelikle kendi ihtiyaçlarımız için gübre üretmeye başladık. Katı ve sıvı olmak üzere. Daha sonrasında katı gübrede maliyetlerin artmasıyla katı gübreyi 2 senelik falan bırakmıştık. Sıvı gübreye yöneldik, daha ağırlık verdik. Şimdi önümüzdeki yıl nasip olursa tekrardan katı gübreyi faaliyete geçireceğiz. Şimdi arkadaşlar asıl konumuza geri dönelim. Şimdi biz bir mibzer aldık. Daha öncesinde fırfırla ekim yapıyorduk. 300 kilogram verimleri görüyorduk. Ama geçen seneki işte yaptığımız videoları falan incelerseniz orada da görürsünüz detaylı olarak. 750 kilogram verimi gördük ve şimdiki yeni hedefimiz 1 ton üzeri ve dünya rekorunu kırmak. Ama tabii ki de bu bir maraton. Ama bu sene ama seneye 5 sene bilmiyorum artık ömrümüz ne yeterse devam edeceğiz nasipse aynı şekilde. Şimdi arkadaşlar sıvı gübre tankını biz mibzerimize monte ettik. Bununla ilgili videolar da var, video da var kanalımızda. Bu sıvı gübre tankını bizim monte etmemizin sebebi hem tohum yatağına organik maddemizi bırakmak yoğun bir şekilde sıvı gübreyle ve fosforun alımını daha yüksek hale getirmek. Yani fosfor bizim Türkiye topraklarında attığınız anda bağlanabilen bir gübre haline geldi topraklarımız. Biz de bunun alımının daha yüksek olması amaçlı işte fosfor gübresini daha rahat ve kullanışlı olabilmesi için sıvı gübremizi uygulayacağız. Tabii kök gübresi, sıvı gübrede kök gübresi işte fosfor ağırlıklı organik madde yüksek bir gübre yapacağız.
Bunu bu şekilde uygulayacağız. Ama bugün ama yarın o videoda gelecek nasip olursa ekim videosu. Benim orada erken ekme nedenim 2,5-3 dönümde şu. Zaten burası mısır tarlasıydı. Biz bunu sılaj olarak yaptık. Mısır sılajını yaptık. Patlatmaya çektik ve şimdi havalarda yağmur yağdı. Güzel tava geldi. Hemen bir diskara bir tırmık çektik. Güzel bir yere hazırladık. Kumsal bir yerde zaten burası. Fazla bir işlem yapmadım o yüzden. Şimdi burada sıvı gübremizi hazırlayıp orada ekimini yapacağız. Yarısı sıvı gübreli, yarısı sıvı gübresiz ama tabii iki bölgede de 20-20 toprak altını kullanacağız. Toprak altı arkadaşlar kullanın. Kesinlikle ve kesinlikle bunu size söylüyorum. Şimdi benim için orada önemli olan birinci husus makinenin kilogram ayarını yapmak. İkincisi çıkışta farkı nasıl göreceğiz, fark ne olacak onu görmek. Üçüncüsü kök gelişimi. Kök gelişimi ne kadar güzel olursa kök gelişimi kardeşlenmede o kadar fazla güzel olur. Bunun için de dediğim gibi bir erken ekim yapıp sadece bu kısmı gözlemlemek istediğim için bu videoyu hem çekiyorum hem de o yere hazırlayıp ekeceğiz. Bunları da sizlerle kısa kısa da paylaşacağım arkadaşlar. Diğer yerlere zaten bildiğiniz üzere çok işlem yapıyoruz. Çünkü oralar kara toprak, tava zor gelen toprak. O yüzden kumsallaşmaya yakın bir toprak haline getiriyorum ki ekim zamanı güzel bir tohum yatağını hazırlayıp güzel bir ekim yapabilmek adına. Hayvan gübremizi 5 ton, 3,5-5 ton arası hayvan gübresi verdik dönüme 1000 metrekareye. İşte hümik asit sıvı gübremizi yağmurdan önce uyguladık ve çok güzel toprak parçalandı arkadaşlar. Bunu da size söyleyeyim. Güzel yumuşattı toprağı. Şimdi bir de bunun üzerine tohum yatağına biz organik sıvı gübremizi, köklendirici gübremizi verdiğimiz zaman sıvı gübre olarak daha mükemmel bir sonuç alacağımızı düşünüyorum. Ama dediğim gibi hiçbir bakım yapmadığım yere sadece bu söylediğim uygulamayı, yani sıvı gübre ve toprak altına atarak nasıl bir fark yaratacak? İnanın ben merak ediyorum. Çünkü benim hedefim 1 ton ve üzeri bu yıl. Bunun için bu maraton koşusu. İnşallah gönlümüzce olur. İnşallah gönlünüzce olur arkadaşlar. Herkese bol bereketli, güzel bir yıl diliyorum. Dediğim gibi masraflar ağır. 8 liraya, 9 liraya, 10 liraya buğday satıp 20 liraya tohum alıyoruz. Bunlar hep bir problem. Ama dediğim gibi birim metrekareden ne kadar fazla verim alırsak bizim için o kadar iyi. Ha, şöyle düşünmeyin. İşte Az verip çok alırım. Alamazsın arkadaşlar ama kendini de yıpratma. Onu da söyleyeyim. Çünkü neticede tohum atıyorsun toprağa. Ne olacak, ne bitecek, sel mi gelecek, fırtına mı vuracak? Bir şeyin garantisi yok bizim işimizde biliyorsunuz. Ondan dolayı arkadaşlar kendinizi yıpratacak girişimlerde bulunmayın. Bu saatten sonra akıllı yürümek en mantıklısı. Size öyle söyleyeyim. Ama bende bir işte tahta eksik galiba ki çok yırtınıyoruz. Çünkü benim bir hedefim var, bir idealim var. Bunun için uğraşıyorum. Yani bunu ben görsem bile, hani şöyle söyleyeyim, kimsenin görmese de ben görsem bile bu bana yeter. Çünkü benim bir hedefim, ben o hedefe ulaştığım zaman zaten kendimi mutlu hissedeceğim. Tabii ki de bunun için de para kazanmak da var. Olur olmaz nasip her şey. Ama dediğim gibi arkadaşlar, ben bugüne kadar hiçbir zaman gübre, şu gübre, ilaç, şu ilaç, işte tohum, şu tohum demedim, demem de. Kim neyle mutluysa veyahut da kim neyden memnunsa onu kullanabilir. Ben şunu her zaman söylerim. Evet, ben bu yıl işte bu tohumu ektim. Memnun muyum? Memnunum. Ben bunu söylerim. Ama bu tohumun üzerine de öbür tohum varsa, eğer ki benim idealimi karşılayacak bir tohum varsa ben o tohumu ekerim arkadaşlar. Yani benim amacım zaten daha yüksek verimler alabilmek. Bunun için de uğraşırım. Ama dediğim gibi arkadaşlar, bu iş uzun bir maraton ve gerçekten belki de yıpranacağız, bilmiyorum bu süreçte. Benim bu yıl tamamen gübreleme planlarım, programım değişik. Tamamen yepyeni bir programla yola devam edeceğim. Bunları da size ayrı bir video çekeceğim. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Herkese hayırlı günler diliyorum. Bol bereketli, inşallah güzel bir güneşli, yağışlı sezonumuz olur. Şimdiden herkese iyi günler diliyorum.